Tanrılar bile ondan korktu. İnsan mı, tanrı mı? Herakles'in hayatı trajedi ve kahramanlıkla dolu. O, Zeus'un oğlu olarak dünyaya geldi. Ama Hera kıskançlığından onu delirtmek için uğraştı. Bebekken yılanlarla savaştı, çocukken olağanüstü güç gösterileri yaptı ve kaderi onu tarihin en büyük kahramanlarından biri haline getirdi. Hayatı boyunca hem tanrılar hem insanlar tarafından test edildi, sayısız zorlu görevle karşı karşıya kaldı. Öyle bir kahraman ki hem ölümle yüzleşti hem de ölümsüzlüğe ulaştı. Bu videoda Herakles'in doğuşundan 12 kahramanlık görevine, ölümüne ve Olimpos'a yükselişine kadar tüm efsanesini anlatacağız. Hazırsanız başlayalım.
Ben Herakles'im. Ama bu isim bana doğduğumda verilmedi. Bir ironi gibi. Çünkü Herakles, Hera'nın görkemi demektir. Ve Hera, o beni hiç sevmedi. Ben daha doğmadan önce başladı her şey. Zeus, göklerin efendisi, yeminleriyle evreni bağlayan tanrı, bir geceliğine ölümlü bir bedene büründü. Annem Alkmene'nin yanına indi. Kocasının kılığına girip anneme kocası gibi dokundu. O geceden bir çocuk doğacaktı. Ben. Ama tanrılar arasında hiçbir sır gizli kalmaz. Hera ihaneti öğrendiğinde öfkesini Zeus'a değil, henüz nefes almamış olana yöneltti. Yani bana. Babam Zeus, ben henüz doğmadan önce Olimpos'ta şöyle bir yemin etmişti. Bugün Perseus soyundan doğacak ilk erkek çocuk tüm Argos'un kralı olacaktır. Hera bu yüzden zamanı durdurdu. Doğumumu geciktirdi. Sancıların arasına düğüm attı. Aynı soyun başka bir çocuğu benden önce doğdu. Eurystheus. Ve Zeus'un ağzından çıkan o kader yeminini Hera tersine çevirdi. Ben kral olmayacaktım. Ben bir gün bir krala hizmet edecektim. Sonunda doğdum. Yarı tanrı, yarı insan. Ama bütünüyle hedef. Beni öldürmek kolay olmayacaktı. O yüzden Hera sabırla bekledi ve ilk sınavımı bana henüz beşiğimdeyken verdi. Gecenin içinden iki yılan geldi. Zehirli, sessiz. Ama ben korkmadım. Çünkü korku bana öğretilmemişti. Ellerim yılanların boğazına kapandı. Hayvanların kemikleri kırıldı. Sessizlik geri döndü. O an annem içeri girdiğinde beşikte bir bebek değil, bir kehanet gördü. Ama güç rehbersiz kaldığında bir lütuf değildir, bir yüktür. Ben büyüdüm ve gücüm benden daha hızlı büyüdü. Bana lir çalmayı öğrettiler. Uyumu, ölçüyü, sınırı.
Öğretmenim Linos'tu, bilgeydi ama beni anlayacak kadar güçlü değildi. Bir gün bana bağırdı, beni aşağıladı, hatta bana vurdu. Düşünmedim. Elimdeki lir havada savruldu ve bir daha müzik çalmadı. İlk kez bir insan öldürdüm ve dünya durmadı. Bu bana şunu öğretti. Gücümün bedeli vardı ama cezası yoktu. Beni dağlara gönderdiler, sürgün gibi ama aslında benden korunmak için. Dağlarda bir aslan vardı, Kitayron'un aslanı. Onu öldürdüm. Postunu sırtıma geçtim. Artık çocuk değildim. Masum da değildim.
Hikayenin devamını bizzat benden dinleyin. Artık bir eşi vardı, Megara. Sesiyle evi sakinleştiren, bakışıyla öfkeyi susturan. Çocukları vardı. Küçük elleriyle ona sarılan, adını oyunların ortasında bağıran. O kendini bir canavar değil, bir baba sandı. Ben dünyayı değiştirmedim. Ben yalnızca onun gözlerini kaydırdım. Oyuncaklar, tahtadan kılıçlar, masum kahkahalar. Herakles'in gözlerinde demir oldu, diş oldu, pençe oldu. Çocukların elleri silah gibi parladı. Adımları yaratıkların adımı gibi yankılandı. Ve Megara, eşi gibi gözükmüyordu artık. Karşısında duran bir düşman, seslenişi bir çığlık, bakışı bir tuzak gibi göründü. O an Herakles gücünü kullandı. Ama düşmana değil, kendi ailesine. Ben elini tutmadım. Ben silah vermedim. Ben yalnızca aklının ipini çözdüm. Sonra sessizlik geldi. Duvarlar tanık oldu. Ve Herakles baktı. Ölüme değil, yaptığı şeye. Ölmek istedi. Çünkü ölüm kaçıştır. Ama ben ona o kaçışı vermedim. Uyanınca bedenleri gördü, soğukluğu hissetti. Ve ilk kez gücünden korktu. İlk kez kendisinden tiksindi. Ben ne yaptım? Dedi. Ama cevap yoktu. İşte o anda cezası başladı. Yaşamak, hatırlamak, taşımak. Ben Hera'yım. Onu öldürmedim. Çünkü onun için en ağır yük hayatta kalmaktı.
Delphi'ye vardığımda kahin bana baktı, sorumu sormadan cevabımı verdi. Arınmak istiyorsan dedi, gücünü değil, itaatini sınayacaksın. Ölüm bekledim ama bana yaşam verildi. O an anladım. Bu bir bağış değil, cezaydı. Adını söyledi. Eurystheus. Benden zayıf, benden korkan ama benden önce doğmuş olan. Onun buyruğu altına girecektim. Gücümle değil, boyun eğişimle sınanacaktım. Eurystheus'un sarayına vardığımda bakışlarında krallık değil korku vardı. Ama korkanlar da emir verir. Canavarları öldüreceksin dedi. Uzak diyarlara gideceksin. Kimsenin dönmediği yollardan döneceksin. O görevleri sıralarken şunu anladım. Bunlar savaş değil, kefaretti. Her görev ellerimin gücünü değil, ruhumun ağırlığını ölçmek içindi. Ve kabul ettim. Çünkü kaçış yoktu. Ben cezamı seçtim. Yaşamak. İlk olarak Nemea'ya gönderildim. Orada derisine hiçbir silah işlemeyen bir aslan yaşıyordu. Oklar geri sekti, mızraklar kırıldı. Onu dar bir mağaraya sıkıştırdım ve silahları bıraktım. Ellerimle boğdum. O gün anladım. Gücüm yetiyordu ama bedeli ağırdı. Sonra bataklıklara, Lerna'ya gittim. Orada dokuz başlı, zehirli dev bir deniz yılanı vardı. Hidra. Bir başını kestiğimde iki baş çıkıyordu. Öfke çözüm olmadı. Ateşle boyunları dağladım, ölümsüz olanı toprağa gömdüm. Bu kez gücümden çok aklımla kazandım. Ardından kutsal bir geyiğin peşine düştüm. Altın boynuzlu, bronz ayaklı, rüzgar kadar hızlıydı. Cernit yan geyiği. Onu öldürmem yasaktı. Bir yıl boyunca kovaladım. Sonunda hafifçe yaralayarak Arkadya'daki Artemisyon Dağı'nda onu yakaladım. Artemis boynuzun kırılmasından şikayet etse de görevi tamamlamayı başardım. Dağlara gönderildim. Devasa bir yaban domuzu köyleri yerle bir ediyordu. Erimantos domuzu. Onu kovaladım. Kârda gücü tükendiğinde üzerine bir ağ atarak yakaladım. Korkak kral canlı olarak onu gördüğünde bir şarap fıçısına saklandı. Sonra bana imkansız bir iş verdiler. Yıllardır temizlenmeyen Augeas'ın ahırları. Bir günde bitmesi gerekiyordu. Alfeus nehrinin yönünü değiştirerek ovadan geçirdim. Sular aktı, pislik gitti. Göl kenarına vardım. Stimfalos kuşlarını yok etmeliydim. Metal tüylü, bronz gagalı kuşlar insanları öldürüyordu. Bir çıngırakla gürültü çıkararak onları havalandırdım. Havadayken oklarımla bir bir indirdim. Tehdit kaynağı yok edildi.
Girit'te tanrısal bir boğa kudurmuştu. Toprağı parçalıyor, her şeyi yakıp yıkıyordu. Onunla güreştim, yordum, dizginledim. İnsan yiyen atlara gönderildim. Diomedes'in atları. Zincirli, vahşi, kana alıştırılmışlardı. Onları yaratan zalimi onlara verdim. Atlar onu yedi ve sakinleşti. Kötülük kendi kendini yok etti. Amazonların diyarına gittim. Kraliçelerinin kemerini istediler benden. Hippolyta beni anladı ve kemerini kendi teslim etti. Ama Hera, Amazonların aklına girdi. Onlarla savaşmak ve Hippolyta'yı öldürmek zorunda kaldım. Dünyanın ucuna yürüdüm. Üç bedenli bir devin koruduğu sığırları almak için. Önce iki başlı köpeğini ve çobanını, sonra da oklarımla devi alt etmeyi başardım. Sığırları Helios'un altın teknesiyle Mora Yarımadası'na götürdüm. Sonra ölümsüzlüğü simgeleyen altın elmalar istendi. Atlas'la anlaşıp Ladon'u, ejder yılanı öldürdüm. Atlas elma konusunu çözerken bir anlığına göğü ben taşıdım. Onu kandırıp göğü tekrar omuzuna verdim. Elmaları alıp uzaklaştım. Son görevde yer altına indim. Hades'in yeraltı dünyasının kapılarını koruyan üç başlı köpeği Kerberos'u canlı getirmem gerekiyordu. Silah kullanmadan onu gücümle dizginledim. Ölümle yüzleştim. Başardım ve geri döndüm.
Ben Zeus'um. Göklerin ve düzenin babasıyım. Herkes görevleri hatırlar ama kimse görevlerden sonrasını sormaz. Herakles özgürdü artık. Canavarlar bitmişti, ceza sona ermişti ve o ilk kez insan gibi yaşamayı seçti. Deianeira'yla evlendi. Sessiz bir mutluluktu bu. Gücün yanında kırılganlık yürüyordu. Bir ırmakta yarı insan, yarı at, Centaur Nessos çıktı karşılarına. Irmakta insanları karşıya geçiren taşıyıcı olduğunu söyledi. Yardım teklif etti. Kadını aldı ama yolunu değiştirdi. Çığlık duyuldu. Herakles durmadı. Okunu attı. Ok, Hydra'nın zehriyle doluydu. Nessos düştü. Ama ölürken kadının kulağına bir yalan bıraktı. Kadına dedi ki, bu kan sevgiyi geri getirir. Korku yalanı kolay taşır. Yıllar geçti. Kadının içindeki şüphe büyüdü. Kocasını kaybetmemek ve sevgilerini korumak için zehri gizlice Herakles'in kıyafetlerine sürdü. Giysi bedene değdiğinde büyük bir acı çekti ve anladı. Bunu kimse durdurmayacaktı. Acılarını kendisi bitirecekti.
Oita Dağı'na çıktı. Ateşi hazırlattı. Ateşe ben çağırmadım onu. Kendi yürüdü. Alev tanrısal olana dokunmaz. Alev yalnızca ölümlüyü alır. Et bitti. İnsan sustu. Ama isim kaldı. İşte o an ben Zeus elimi uzattım ve Tanrılar Meclisi'ne şöyle dedim. Bu ad artık yeryüzüne ait değildir. Görevle geldi, iradeyle çıktı. İnsan olarak dayandı, Tanrı olarak anılacaktır. Böylece kabul edildi. Herakles ölümlüydü. Dünya onu taşıdı. Herakles artık ölümsüzdür. Gökler onu aldı.